Bu küçük çocuk ailesi tarafından engelli olduğu için sokağa atılmış ve terk edilmişti. Neyse ki çok geçmeden duyarlı bir çift tarafından evlat edinilmiş ve sıcak bir yuvaya sahip olmuştu. Hayata anne babasız başlamak 1-0 geriden başlamak demektir ve çok zordur. Bir de bunu engelli bir birey için düşünmek herhalde telafisi mümkün olmayan korkunç sonuçlar doğurur. Elbette devlet güvencesine alınan bir çocuk engelli ya da engelsiz olsun her türlü bakım ve ihtiyaçları karşılanır. Ancak sıcak bir yuva ortamında bir ailenin himayesinde olmak her zaman onun için daha iyi, daha sağlıklı olacaktır. Bir aile tarafından evlat edinilen küçük çocuk artık sıcak bir yuvaya ait. Orada bir anne ve babası var. Kendisiyle son derece ihtimamla ilgilenen çift bir dediğini iki etmiyorlar. Yüceler Yücesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek çok hadis-i şeriflerinde merhamet edenin merhamet bulacağını belirtmiş, insanları insana ve doğaya karşı merhametli olmaya davet etmiştir. Yüce Allah merhamet sahibidir, merhametli olanı sever. Dinimiz bize çocuğuna iyi bakmayı, onu iyi yetiştirmeyi emreder. Zira gelecek nesilde aile kuracak olan ve devletin sahipleri onlar olacaklardır. Bu açıdan çocuk demek, gelecek demektir. Kim çocuğuna sahip çıkarsa geleceğine sahip çıkmış olur. Yüce dinimizin bize öğrettiği bu motto sayesinde daha parlak ve başarılı nesiller yetiştirmek boynumuzun borcudur. Engel bir insana kendisini ve ailesini imtihan için verilmiş bir unsurdur. Aslında imtihan hayatta her zaman bizimle vardır. Engelsiz olmak da bir imtihandır. İmtihan edilen şeyler değişse de sonuç hep tek bir kapıya çıkar. O da şükür. Kim Allah'a şükrederek ona iman ve itaat ederse imtihanı kazanmış olur. O halde biri engelli, biri engelsiz diye üzülmek veya sevinmemek gerekir. Malum olduğu üzere nice engelli bireyler, engelsiz bireylerin yapamadığı şeyleri başarmış, onları geride bırakarak pek çoklarının önüne geçmişlerdir. Bunun bilincinde olursak, Yüce Allah'ın bize yüklemiş olduğu sorumluluk, vizyon ve misyonlarını harfiyen yerine getirmiş oluruz. Bu vizyon ve misyonlar, iyi bir insan olmak, Allah'a iyi bir kul olmak, ona şükretmek, emrettiği şeyleri yapmak, yasakladığı şeyleri yapmamak, büyüğe saygı, küçüğe sevgi gibi maddelerdir. Bu maddeler insan için en temel ilkeleri teşkil eder. Kim bu ilkeleri samimiyetle yerine getirirse dünyada da ahirette de saadete ulaşır. Said ve Sueda'dan olur. Kim bunların aksini yapar da inatçılık ederse o halde şaki ve bedatlardan olur. Allah muhafaza ahiret günü hesaba çekileceği vakit kitabı kendisine solundan verilerek cehennemle müjdelenen kimselerden olur. Rabbim bizleri böyle olmaktan muhafaza eylesin. Sırat köprüsünden hızla geçmek, günahlarımızdan arınmak ve Allah'ın bize vaat ettiği nimetlere ulaşmak için çok çalışmak, hep ileriyi hedefleyip daha iyi bir kul olmaya çabalamak gereklidir.